Şu pisliğe bak. Bu nedir arkadaşım? Millet ağzıyla yemiyor ki.
Abi ağzım burada kalmış. Bir ara benim dükkana bırakır mısın?
Ağzı olan konuşuyor. Te. Heh.
Bak lavabo efendi, bütün dediklerini yaptık. Artık dünyayı kurtarmamıza yardım et. Bir şeyler biliyorum dedin. Nerede hani?
Aha da burada.
Ne? Nerede?
Sesi açın, sesi açın.
Samanyolu galaksisinin hemen dışında bir yolcu gemisi araştırma treniyle çarpıştı. Meydana gelen kazada bir meymenetsiz surat, bir kaşarlı sucuklu pide, bir de jöle kafa hafif yaralandı.
Jöle kafa mı? Şaka!
Birol mu yoksa?
Koca galakside başka jöle kafa yok mu canım?
Yolcu gemisindeki insanlardan bazıları da çarpışmadan etkilenip saçmalamaya başladılar.
Lahmacunsuz kaldık.
Fırıncımız gitti.
Ben poğaça istiyorum.
Simi, şey, Birol, torunum.
İşte Fikri dede. Demek ki Birol da orada.
Yürüyün hadi.
Önce şu gözlemeleri müşterilere götürüp geliver kız.
Ver ver ver. Pow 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 pow.
İmdat!
Ay!
Oley! Hızlı sipariş.
İşte kurye dediğim böyle olur.
işte bu, bravo.
Harika.
Abi nasıl? Ne biçim vurmuşlar? Koca uzayda sen gel bizi bul. Oğlum sen ne yapıyorsun? Boyayacaktın, ne yazıyorsun?
Düdük kaptan.
Kaptan abi, bunlar sana düdük diyor.
Ne? Şimdi yedim seni. İşte Fikri orada. En sevmediğim dostum. Alo Fikri.
Fikrişko.
Fiki Ford. Fik Fiki. Fikri Bonbon.
Duymuyor bizi. İşaret diliyle anlaşalım. Seni gördüğümüze sevindik.
Ben sevinmedim. Şu tipe bak.
Böyle işaret dili olmaz olsun. Herkes uyduruyor.
Birol'u gördün mü? Onu bulmalıyız.
Gram özlemedim senin şu sütlaç suratını.
Birol ne tarafa gitti?
Abi ne yapıyorsunuz? Bunlar odadaki yolcuların fotoğrafları. İki saattir fotoğrafa hareket yapıyorsunuz.
Boşuna uğraştık desene.
Sevgili Kamil arkadaşlarım, buraya gelir misiniz?
Kusura bakma birader. Hadi bye.
Siz okullu, zeki çocuklarsınız. Neymiş bir bakın şuna.
Bu bir zaman yankısı. Burada bir tür zaman patlaması olmuş sanırım. Bu yüzden yaşanan son olaylarda eko yaparak uzayda hayatına devam ediyor.
He? Başka yankılar da var.
Bu ne böyle? Yüzü gözü olan bir pide.
Hiçbir pideyle yüz göz olamam bu saatten sonra.
Pua pua! Bunları takip ederek Birol'u bulabiliriz.
Git uzay arabasını getir Zekai.
He, bir de yıkatayım istersen. Bale miyim arkadaşım ben?
Son durak Çatalca. Yolcu kalmasın.
Ne idüğü belirsiz bir gezegene inmişiz. Sen hala şaka peşindesin.
Arkadaşlar kim beni ısırdı?
Midem kazındı kardeş. Kusura bakma.
Oo, bu gezegen biraz korkunçlu mu ne?
Kötülük zekamı çalıştırıyorum. Vız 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 vız. Buradan kurtulmanın bir yolunu arıyorum. Vız vız vız.
Pide güçlerimi çalıştırıyorum. Vız vız vız.
Vız vız vız. Olmadı. Kötülük güçlerim şu anda meşguller. Sonra bir daha denerim.
Ha? Hava kararıyor.
Hala kararıyor.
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 Kararıyor. Karardı. Zifiri karanlık oldu.
Zifiri diye uzatılmaz o. Zifiri abi zifiri.
Anneannem zifiri derdi.
Anneannen de pide miydi?
Ne alakası var? Normal anneanneydi. Senin anneannen pide miydi?
Arkadaşlar.
Sen pidesin diye anneannen de pide mi diye sordum.
Güzel kardeşim, ben doğduğumda pide miydim? Ben sizin yanınızda pide olmadım mı?
Pide muhabbetinizi bölmek hiç istemiyorum. Çok tatlısınız ama şunlara bakın.
Ben senin anneannenin pide olmadı. Hı?
Kuşkaş aşkına. Bunlar da ne?
Bunlar alienlar. Filmdeki uzaylılar.
Bu saf kötülük. Nerede olsa tanırım. Saklanın, saklanın.
Gittiler mi?
Galiba. Hava aydınlandı biraz. Hmm, demek onlar yaklaşınca hava zifiri karanlık oluyor.
Sarı kafa?
Ne olmuş ona?
Sarı kafa yok. Adamı alienlar kaçırmış.
Şşt, büyük ayı takım yıldızı. Kaloriferi açsana ya, donduk arkada.
Oğlum, uzay boşluğu eksi iki yüz yetmiş dört derece. Kalorifer açsam ne olacak?
Bırak bunları ya, benzin yakmasın diye açmıyorsun. Ben bilmiyor muyum?
İşte bir zaman ekosu daha.
Ne yapıyor bunlar böyle?
Birol iki yüzlüyü boğazlıyor. Burada iki yüzlü pideyi boğazlıyor. Burada herkes kendini boğazlıyor.
Aa, görüntüler kesiliyor.
Zaman geçtikçe ekolar gücünü kaybediyor.
Son görüntü bu. İyi bakın ne yapıyorlar?
Soğan atıyorlar.
Soğan değil, başka bir şey bu.
Hii, ekolar bitti. Bunlar, bunlar attıkları şeyler mi yoksa?
Hmm, olabilir. Toplayın siz de bunları. Belki işimize yarar.
Hop.
Çok iyi olmuş. Zaten dünyada yapmadığı kötülük kalmamıştı. Hiç üzülmedim.
Abi yapma etme. Alienlar adamı yiyecekler. Sen nasıl aşırı rahat oluyorsun bu kadar?
Nasıl mı oluyorum? İşte böyle oluyorum.
Kafanda aşırı rahat yazıyor.
Çünkü bu gezegende duyguların kafanda yazıyor.
Bende ne yazıyor?
Hmm, kaşarlı.
Kaşarlı mı? Kaşarlı diye bir duygu yok ki.
Duyarlı, saygılı falan oluyorsa kaşarlı da oluyor demek ki.
Sen şimdi bırak bunları da bu adamı kurtaracak mıyız, kurtarmayacak mıyız?
Kurtarmayacağız abicim. Bu iki yüzlü denen kötülük abidesi dünyamıza neler yaptı anlatayım mı?
Anlatma.
Bir, okyanustaki bütün oksijenimizi bitirmeye çalıştı. İki, dev kasırgalarla her yeri parçaladı. Üç, dev yaratıklarla rüzgar güllerini yok etti. Daha saymamı ister misin? Ha, ister misin?
Hayır.
Dört, beni yok etmek istedi ve elektrik deneyine ittirdi. Beş, ananaslı pizza yedi.
Peki zor durumda olan birini kurtarmayarak sen de kötü biri olmuyor musun?
Ha?
Ya hı dersin işte böyle. Kötü adamı kurtarmayan kişi iyi mi olur, kötü mü?
Sa- saçmalama, bu nasıl soru? Kötülük yapan birine yardım etmek zorunda değilim.
O zaman ben gidiyorum yardım etmeye. Pide de olsam benim de duygularım var.
<laughs> Kafanda hala kaşarlı yazıyor. <laughs>
Of!
Anneanneciğim, sütlaç yaptın mı bana? Çizgi film izlerken yiyebilir miyim? Neresi burası? Demek ben kaçırıldım. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet, tarafından. O ne? Şimdi işim bitti. Beni yemeye geliyorlar. Anneanneciğim. O ne be? <laughs> Ben bundan mı korktum canım? <laughs> Şu tipe bak. Fare iyiydi be.
Hmm, ah! İşte bu da sonuncusuydu.
Tamam, demek ki bu gezegene inmişler.
Evladım sen ne yapıyorsun? Kendine gel.
Hıçkırık tutmuş hayvanı. Salla bakayım azıcık.
Gel bakayım. Ana! Elimden kaydı hayvan.
Zekai ne yaptın?
Durun durun. Tavuklar uçabiliyor mu anlarız şimdi onu da.
Şapşal pide. Niye gidiyorsun ki kötü adama yardım etmeye? Hayır, pide şimdi tek başına beceremeyecek, uzaylılara yem olacak. Of, ben ne yapacağım? Dur şunu bir çizelim. Hmm.
Hı? Bu iki yüzlü. Kötü adam, sevimsiz tip. Bu pide olsun. Kaşarlı tabii. Hı, hı. Bu da benim. Miko yakışıklı çocuk. Evet. Şimdi pide kötü adama yardım etmeye gidiyor. Ama ben aslında pideyi seviyorum. Ona yardım edeyim diyorum. O zaman ben pideye yardım edersem dolaylı yoldan kötü adama da yardım etmiş olacağım. Çünkü pide kötü adama yardım ediyor. Ama ben iki yüzlüye yardım etmek istemiyorum. Of aman. Tamam. Eğer üç saniye içinde gökyüzünden kafama tavuk düşerse yardım etmeye gideceğim. <laughs> Böyle bir şey olmayacağı için gitmemiş olacağım. <laughs> Oh, ay, oh.
Cici Alien. Bebito Alien.
Nerede bu tavuk? Tutkal!
Tutkalcığım! Kusura bakma Totikocuğum!
Tutkal!
Yavaş ayıcık yavaş. Dede çek arabayı. Yer çöküyor.
Tutkal yeter.
Bu tavuk da nereden çıktı abi?
Kurtarın beni! Hı? Ben kötü biriyim. Sana iyilik yapamam. Bak arkadaşım. Sana yardım etmek istemiyorum. Bu taşı kaldırmak hiç istemiyorum. Ben kötüyüm. Kötü. Bu kötülüğümü unutma. Sakın da bir daha benimle uğraşma.
Birol!
Birol!
Aa, jöle kafa!
Abi sizi harbi özledim.
Sen biraz kilo mu aldın? Kafanda tavuk çıkmış. <laughs>
Gel abi gel.
Hadi yürüyün gidelim bu gezegenden.
Evet, evet gidelim.
Hop! Sen hiçbir yere gelmiyorsun. Bunca kötülükten sonra sana yardım edeceğimizi mi sandın?
Kötü müsün, iyi misin karar ver.
Bizimle sadece gerçekten ama gerçekten...
Gerçek kere gerçek.
Aşırı büyük o gerçek.
Gerçekten iyi biriysen gelebilirsin.
Kararını şimdi ver ya da sonsuza kadar kötü olmaya devam et.
Dıt dıt. İşte büyük an. Bakalım iki yüzlü ne karar verecek? Kötülüğü mü yoksa iyiliği mi seçecek? Bir dahaki bölümde bu Müko efsane kararı hep beraber göreceğiz. Şimdi ben markete gidiyorum, bir şey isteyen mesaj atsın.